Allah Allah büyüğünden korusun.
Can mal, can kaybı.
Rabbim can kaybı vermesin. Evvelallah şimdi ekskavatör istemişsiniz herhalde.
Evet Sayın Valim. Vinçle alakalı da arkadaşlar çalışma yapıyor. Eskavatörler destek verecek. Vinçlerle de kaldırılması, temizlenmesi var.
Kayseri, Yeşilhisar, Karabük seferini yapan ve demir madeni taşıyan yük treninin Yozgat'ın Şefaatli ilçesi girişinde vagonlarından bir tanesinin devrilmesi sonucu tren hattı ulaşıma kapandı.
Kapalı.
Meydana gelen kazada herhangi bir yaralanma ve can kaybı yaşanmazken Yozgat Valisi Ziya Polat, Şefaatli Kaymakamı Muhammed Fatih Günlü, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Halil Başer olay yerine giderek
Vallahi onu bilmiyoruz işte, onu da
Ne götürüyor?
incelemelerde bulundu.
bu cevher madeni, demir madeni, evet, şeye gidiyor.
Demir mi? Bizim öz koyuncu.
Öz komşunun Karabük'e gidiyor.
Ma malından kadar. Sen sefa sen değil mi hanımcı?
APA'da, APA'da bildirilirken de nedeni niye bildirilmiş? Halbuki tam ilçe merkezinde Sayın Valim.
Vali Bey paket. Ekmek arası bir şey yaparsın. Bir de meyve suyu. Yolcular. Geçmiş olsun. Tabii size değil de bir yerde bir kazamız var. Ee, biraz elde herhalde burada misafir edeceğiz size. Bir dahaki burada, biz buradayız. Mağdur olmayın. Yani karanlık değil, havası sıcak. Yozgat'ın havasını almak güzeldir. Kızlar kızlar gelecek şimdi. İnşallah bir şeyler de hazırlayacaklar. Karnınızı doyururuz, çayımızı içiririz. Değil mi yakışıklı? Hava almış oluruz.